Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz ama öncelikle küçük bir duyuru, tekrardan hatırlatma. Bilal FZA yollarda ilerlemeye, gitmeye devam ediyoruz. Devam inşallah diyoruz ya. Bu noktada Kayseri'ye gittik, geçtik şimdi Ürgüp'e, oradan geçeceğiz. Avanos'a oradan geçeceğiz. Göreme'ye oradan geçeceğiz. Nevşehir'e oradan geçeceğiz. Yarın inşallah Aksaray, Konya. Daha nereler nereler. Gittiğim yerlerde küçük küçük vloglarla da sizlerle beraber olmaya devam edeceğim inşallah. Sonrası Allah kerim. Bilal FZA yollarda devam. İlk olarak Kıbrıs. Türkiye'den Kıbrıs'a sudan sonra elektrik de geliyor. Teknik altyapı çalışmalarının tamam olduğu duyuruldu. Bu bağlamda bir yıl içinde, maksimum 2 yıl içinde Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne elektrik bağlanacak. Elhamdülillah. Yeter artık ya, yeter. Zaten beni sıkı takip eden dostlar bilirler ne kadar sık elektriğin gittiğini, onlar da biliyorlar. Kıbrıs'ta mahvoluyoruz. Zırt pırt elektrik gider. Rüzgar eser gider. Hava sıcak olur gider. Hava soğuk olur gider. Canı sıkılır gider. Gider baba gider. Yeter artık. Türkiye'mizden, ana vatanımızdan elektrik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok yakın bir zamanda gelecek inşallah. Tüm bunlar tabii sizlerin sayesinde gerçekleşiyor. Anadolu halkının, Türkiye'mizin, bizim canımız, ciğerimizin katkılarıyla, destekleriyle tüm bu planlar, projeler hayata geçiyor. Dünyanın dört bir tarafında Türk dünyası Türkiye'ye bakıyor. Türkiye yardım et diyor ve Türkiye yardım eli her tarafta. Dünyadaki tüm masumlar ve mazlumlar Türkiye'ye bakıyor. Allah hepinizden ama hepinizden razı olsun. Devam. Balkanlar. Sırplardan tehlikeli bir duyuru. Sırp Başkan Vučić yaptığı açıklamada 12, 13, 14 yaşındaki çocukların her an savaşa hazır olduğunu duyurdu. Sırplar 12, 13, 14 yaşındaki çocuklardan yoksa ordu mu kuruyor? Slovenya Başkanı'nın Vučić'i Sırbistan'ı ziyaretinde bu konu gündeme geldi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Kosova'da biliyorsunuz uzunca bir süredir gerilimler yaşanmakta. Bu son tahlilde iyiden iyiye yukarıya çıktı. Özellikle Kosova'da Sırpların yoğun yaşadığı bölgelerde Kosova'ya karşı tehlikeli tırmanışlar var. Tabii bunu kaşıyan birileri var. Neresi mi? Tabii ki tabii Sırbistan, tabii ki tabii Rusya. Moskov. Küreselcilerin yeni oyun bahçesi, küreselcilerin yeni savaş alanı Balkanlar olsun diye ellerinden gelen çabayı sarf ediyor Rusya, Amerika, İngiltere. Şimdi esasen Rusya savaşı daha da büyütmek istiyor. Ukrayna-Rusya cephesini Balkanlara kaydırmak istiyor. Amerika'nın, İngiltere'nin, Avrupa'nın dikkatini ve tüm gücünü Ukrayna'ya aktarmasını engellemek için Kosova'da da büyük bir ateş yapmak istiyor Moskov. Tabii ileri ölçekte Amerika, İngiltere, küreselciler. Sırp Başkan Vučić yaptığı açıklamada bak görüyor musunuz, Kosova'daki Sırp çocuklarımız Kosova'nın özel harekat polislerini taşlıyor, araçları taşlıyor. Bu iş daha büyük bir ölçüye gidebilir. 12, 13, 14 yaşındaki çocuklar Sırbistan için, kendi hayatları için Kosova'da Sırpların yoğun yaşadığı bölgede bu bağlamda hayatlarını kaybetmeye hazırlar dedi Vučić. Bu tehlikeli bir çıkış, bu şuraya bir atış. Acaba Sırp derin Devleti Kosova'da Sırpların yoğun yaşadığı bölgelerde Kosova'ya karşı, Kosova askerlerine, polislerine karşı bir milis gücü mü oluşturuyor ve bunu da çocuklardan mı oluşturuyor? 12, 13, 14 yaşındaki, 15 yaşındaki çocuklar bu milis gücün içinde mi olacak? Tehlikeli, çok tehlikeli bir açıklama Sırp Başkan Vucic'ten. Vucic, aklını başına al, ortalığı karıştırmaya devam etme, Moskov'un aklıyla hareket etme. Bak bizim sözümüzü dinle, dinlemezsen karşında artık eski Türkiye yok ve dahi Kosova'daki kardeşlerimiz yalnız değildir. Filistin, Çin. Filistin Başkanı Mahmud Abbas Çin'de ve Çin'de öyle bir açıklama yaptı ki öh dedirtti. Ulan sana dedirtti. Ne oluyor? Filistin Başkanı Mahmud Abbas Çin'e yaptığı ziyarette Çin'den aldıklarını alacak ki böyle tehlikeli açıklamalar yapıyor. Filistin Başkanı Doğu Türkistan'daki Türk kardeşlerimizi terörist olarak ilan etti. Ulan senin babandır terörist. Sensin terörist. Hainler. Mahmud Abbas. Ah ah ah. Çin'e gitti ve Çin'de Uygur Türklerine karşı uygulanan zulmü, Çin yönetiminin yaptığı bu zulmü terörle mücadele olarak açıkladı. Filistin hükümeti Çin hükümetinin yanındadır ve Çin hükümetinin Uygur Türklerine uyguladıklarını, Doğu Türkistan'daki Türklere uyguladıklarını gayet normal olduğunu, çünkü Uygur Türkleri terörist faaliyetler içindedir babında mesaj verdi. Anda bu şapaşillo. Ah şu sıfata, şu sıfata bak. İblisler görse kaçar. Bunları biliyoruz. Bunlar neresi parayı çok verirse onun borusuyla ötmeyi çok severler. Sözde Müslüman Abbas'ın yaptığı açıklamalar esasen bizi hiç şaşırtmıyor. Zaten İsrail de bunu bolca like yapıyor. Mahmud Abbas, İsrail, Çin, Amerika, Kıbrıs Rumları, Ermenistan. Anladınız. Biliyorsunuz zaten bu Mahmud Abbas'ın açıklamalarını. Şimdi nasıl ki Uygur Türklerini, Türkleri terörist olarak açıkladıysa daha önce de Azerbaycan Ermenistan arasındaki savaşta Karabağ meselesinde Ermenistan tarafını tutuyordu. Karabağ Ermenistan'ın diyordu. Aha da bu Mahmud Abbas. Ve hatta ki hatta Kıbrıs meselesinde Kıbrıs Türklerinin değil de Kıbrıs Rumlarını tutan açıklamalarla ve attıkları adımlarla bunların cibiliyetinin ne olduğunu çok ama çok iyi biliyoruz. Filistin halkı bu kafalardan, bu değişik yöneticilerden kurtulmalılar. Yoksa burunları affedersiniz bir yerlerden çıkmaz. Çünkü Türklerin dünyada hüküm sürdüğü, Türklerin dünyada adaleti ve nizamı getirdiğimiz bu zamanda, bu hengamede bu açıklamalar bizim yanımızda değil de adeta bize karşı yapılan açıklamalardır. Bizler nasıl ki bir araya geliyoruz, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar ve diğer Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayan milletler olaraktan bir araya geliyoruz. Ulan şunlara bak. Filistin Başkanı Mahmud Abbas'a bak. Bunu, bunu, bunu da yazdık. Geçiyorum Rus basınına. Rusya'dan ilginç bir Türk dizileri haberi. Nasıl?
Rus basını yaptığı haberde ya nasıl oluyor da Amerikan filmlerinden, dizilerinden sonra dünyada en çok izlenen diziler, filmler Türk filmleridir diyor. Nasıl? Vallahi bilmeyiz. Ruslar da bunu merak etmiş. Rusya'da en çok izlenen diziler, filmler Türklerin filmleri ve Rus basını bunu gündeme getiriyor. Yani şunu söyleyelim arkadaş, her filmde izlenmez. Her Türk dizisi de izlenmez. Aman ha aman, ailenizi, evlatlarınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu bu farklı Türk dizilerinden koruyun. Öyle her Türk dizisi istediği kadar böyle yaygın olsun, istediği kadar meşhur olsun. Onun içinde yerleştirilen öğelerle beraber Türk aile yapısına, Türk aile düzenine, Müslüman <laughs> aile kimliğine çok çok farklı, çok çok karşı bakışlı unsurlar var. Aman ha diyelim. Ha Ruslar diyecek ki ya bize ne, biz zaten Müslüman değiliz. Nasıl la? Git. Rusya'nın yarısı bizim Müslüman kardeşlerimiz. Tabii Türk dizilerinin Türkiye'ye getirisi, ekonomisi çok çok fazla. İnanılmaz derecede dünyada satış yapılıyor. Hani İsrailler bile oturuyor Türk dizisi izliyor. <laughs> Yalan değil, şaka değil. İsrail'de bile oturuyor Türk şarkıcıları dinliyorlar. Mesela İbrahim Tatlıses İsrail'de çok çok meşhur. Belki de en meşhurlardan biri. Ya arkadaş, olay şu ki ne de olsa bu coğrafyada, Orta Doğu'da, atalarımızın at koşturduğu topraklarda 600 yıl, 700 yıl, Selçuklu'ya gidersek 1000 yıl hüküm sürmüş bir milletiz. Ve dahi bu noktada orada bıraktığımız izler, kalıntılar, bizim ektiğimiz tohumlardan gelen yeşeren kültürler, miraslar hepsi bir arada. Tabii ki Türkiye'nin ürettikleri çok ama çok dikkat çekiyor, seviliyor. Ama siz yine hepsini sevmeyin. Bilal Feyza'dan bir uyarı. Lityum iyon piller, bordan üretilen lityumlardan yapılan iyon piller ve şimdi farklı bir teknoloji geliyor. Sodyum iyon pil. Ne oluyor ki? Amerika sevgili dostlar, arkada manşeti görüyorsunuz. Amerika Çin korkusundan lityumdan sodyuma geçiyor. Sodyum iyon piller üretmek için harıl harıl çalışmaların devam ediyor Amerika teknoloji firmaları. Oo, bir dakika ya, ne alaka? Şimdi sevgili dostlar, özellikle elektrikli arabalar noktasında, elektrikli araçlar noktası diyelim. Çünkü artık bisikletler var, motorlar var, ne bileyim uçaklar var, helikopterler var. Her şey lityum iyon pille çalışıyor. Bu noktada bu lityum iyon piller sektörü bir tekelleşmeye gidiyor. Kim tarafından? Chan Chin Chon tarafından. Çinliler lityum iyon pil üretilmesi ve bunu dünyaya yayılması bağlamında dünyada tekel olmaya gidiyor ki bu çok kötü. Amerika bunun önünde bir engel olmak için farklı bir elektrik pillerine yöneliyor. Sodyum iyon pillere. Hani sodyum iyon pillerin lityum iyon pillere oranla enerjisi daha düşük ama diğer taraftan ise Amerika'nın nefes almasını sağlayacaktır elektrikli araçlar sektöründe. Şimdi Çin bunu yapıyor. Amerika tedbirini alıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Türkiye ne yapıyor? Ne mi? Bor.
Bordan biliyorsunuz, bor madeni atıklarından lityum iyon pil üretmiştik. Elhamdülillah. Yani borun hiçbir maddesi boşa gitmiyor. Kullanıyoruz. Aynı inekler gibi düşünün, koyunlar gibi düşünün. İneklerin de bu etini, derisini, kemiğini, her şeyinden faydalanıyorsun. Ayrıca affedersiniz pokundan da faydalanıyorsun. Gübre oluyor, işte yakacak oluyor. <laughs> Her şey oluyor. Aynen bunun gibi. Biz de borun etinden, kemiğinden, sütünden, pokundan, her şeyinden faydalanıyoruz. Lityum iyon piller bor madeni atıklarından elde ediliyor. Eskişehir'de kurulan dev tesisle. Ama şu da var, günümüz artık bir madene doğru dönüyor. Hangi maden? Türkiye'de de bir zaman ismi çokça yükseklere çıkmıştı ve hatta dünya gözlerini bize kitlemişti. Türkler ne yapıyor? Türkler bu madenle ne yapacak? Dünyada çok büyük güç sahibi olacak diyordu. Ne mi? Hani bir uçak kazasında içindeki bir sürü bilim adamı hayatını kaybetmişti. Suikaste uğramışlardı. Anlamışsınızdır siz onu. Toryum. Türkiye'de de bolca toryum madeni var ve artık günümüz teknolojisi, elektrikli araçlar, elektrikli unsurlar ve diğer madenler ve diğer yakıtlar noktasında toryum en güçlü elektriği, en güçlü enerjiyi veren bir maden. Bunu da, toryumu da elektriğe, enerjiye çevirmek için Türk bilim adamları harıl harıl çalışıyordu ve hatta o keşfin kapısını, anahtarını çevirmiştik, açmıştık. Bu toryum üzerine çalışma yürüten bilim adamlarımızdan Ergin Arık, Profesör Ergin Arık ve ekibi maalesef hayatını kaybetmişti. Allah hepsine rahmet eylesin. Bunların planları, projeleri, çalışmaları duruyor. Türk Devlet Haklı bunları ilerletmeye devam ediyoruz. Çin geçtiğimiz günlerde toryumdan temiz enerji ürettiğini duyurmuştu. Yeşil enerji ürettiğini duyurmuştu ve hatta boru hatları kuruyorlar. Çin'in işgal ettiği Moğolistan bölgesinden Çin'e doğru boru hatları kuruyorlar. Türk Devlet Haklı da toryumdan enerjiyi, temiz enerjiyi, çok güçlü enerjiyi Türkiye'ye yüzyıllarca, belki binlerce yıl yetecek enerji üretecek tesisler çok yakın bir zamanda kurulacaktır evelallah. Biz görürüz görmeyiz ama ve lakin bu planlar yavaş yavaş hayata geçiyor, geçmeye devam edecektir inşallah. Türk teknolojileri demişken Türk teknolojilerinde yeni bir hamleyle devam ediyorum. Yeni bir adımla devam ediyorum. Kızıl Elmamız biliyorsunuz İHA'lar, SİHA'lar, JİHA'lar, TİHA'lar noktasında ve diğer diğer insansız hava unsurları noktasında dünyada bir numarayız elhamdülillah. İHA'ların, SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar ve Kızıl Elma insansız savaş jetimiz yeni bir aşamayı çok büyük bir başarıyla geçti. Ne mi? Yüksek irtifa test sonucu büyük bir başarı getirdi. Yaklaşık 10 kilometre yukarıda görev yapan Kızıl Elma hedeflerini kilitlendi, uçuşlarını rahat gerçekleştirdi ve o silah kabinleri açılıp kapandı. Görev bilgisayarları sorunsuz çalıştı. Yapay zeka tamamen otomatik olaraktan kararları aldı verdi ve geri havalimanına iniş yaptı. Kızıl Elma 10 kilometrelik yüksek irtifa testini başarıyla geçti. Şimdi bu Kızılelma insansız savaş jetimizin özelliklerini unutanlar için kısaca bir hatırlatayım. Ne mi? Yaklaşık 8,5 tonluk kalkış ağırlığı var.
Vay baba vay, 8,5 ton ve üzerinde 1,5 tonluk faydalı mühimmat taşıyabiliyor. Üzerinde yerli ve milli AESA radarı var. Aselsan'ımızın geliştirdiği müthiş bir şey. Karşıda kim dost kim düşman, kim geliyor kim gelmiyor, kim gidiyor kim nedir falan. Bu radarla beraber uçanı kaçanı, ineni kalkanı biz zaten tıpaları seri şekilde çakıverecek. Onlar bizi görmeden biz onları çoktan görmüş olacağız. Tıpayı çakmış, üzerine çayımızı almış içiyor. Oradan operatör çıt çıt çekirdeği çıtlatıyor. Niye? Çünkü Kızılelma otonom, yapay zekalı. Kendisi uçuyor, düşmanı görüyor, pambığı tıkıp geri görev yerine dönüyor. Tüm yerli ve milli geliştirilmiş olan seyir füzeleri, havadan havaya füzeler, havadan karaya füzeler, havadan denize füzeler, tüm mühimmatları taşıyabiliyor ve saatlerce havada görev yapabiliyor ki bu müthiş bir özellik. Normal insanlı savaş jetini kaldırırsın 1 saat, 2 saat, 3 saat bilmem ne. Ama bu saatlerce dolanıyor. Kendi görev muhibinde alanında dolanıp dolanıp karşıdan bir tane manyak gelirse o manyağı <laughs> çakıp yere çakıyoruz. Ve ki ve bu özelliği de çok çok önemli. Akıllı filo otonom görev gücü oluşturabiliyor. Akıllı filo otonom görev gücü. La bu ne ki? Ne diyorsun Bilal Feyza? Ne mi diyorum? Kızılelma'dan bir tane kalktı, iki tane kalktı, üç tane kalktı, dört tane kalktı, beş tane kalktı, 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 kalktı. Arkasından Ankalar kalktı, Aksungurlar kalktı, TB2'ler kalktı, TB3'ler kalktı, Akıncılar kalktı, kalktı baba kalktı. Havada 1000 tanesi birden bir yere doğru gidiyor. Nereye mi? Adalar, denizlerimiz, mavi vatan. Nere? Anladınız siz onu. Hani örnek canım, dur korkma Palikar ya, korkma. Örnek veriyorum. Ponçik Yunan birini görecek. Aa bu ne la, bu kızıl elma mı nedir bu? Daha doğrusu görmeyecek, bir ses duyacak. Birini gördü. Biri bunun eteklerini havalandırdı. O birileri sağından solundan geçti. Aklını şaşırttı. Aklı pırttı. Diğerleri seri şekilde bizim zirtaki savarları tak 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 <laughs> çakıp çakıp ilerleyecekler. Bakın öyle bir teknoloji yaptık ki, öyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ki tamamen yapay zekalarla donatılmış insansız hava, kara, deniz, denizaltı araçlarıyla beraber dünyada yeni bir savaş konsepti geliştiriyoruz. Türk savaş konsepti. Ve bu ki bizler bunu bizzat savaş ortamlarında deniyoruz. Karabağ'da, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, Somali, nereler, nereler, nereler. La pişt, Ponçik Yunan, hazır mısın? Gelecek. Hemen he. Ede zıgı tut. Yunanistan'la devam ediyorum. Yunanistan'ın yanında birileri fingir fingir işler çeviriyor. Esasen Yunanistan'a akıl veren birileri, onu örgütleyen birileri, onu şekillendiren, dönüştüren birileri, Yunanistan'ı bize karşı kurgulayan birileri. Hani mayın eşeği var ya, bu da mayın sirtakisi. Bize karşı ayarlıyor. Kim mi? Anlamışsınızdır. Johnny'ler. Amerika. Amerikan CIA Başkanı sessiz sedasız gizlice Türkiye Meriç sınırına geldi ve orada incelemelerde bulundu. Geri Dede Ağaç'a döndü. Orada birkaç adada incelemelerde bulundu ve yerinde talimatlar verdi Amerikan CIA ajanlarına.
Ne oluyor gene? Ne yapıyor bu Johnny'ler? Ne yapacak? Olay şu sevgili dostlar. Amerikan CIA Başkanı Meriç sınırı boyunca Yunanistan'ın örmeye çalıştığı çelik zırhlı duvarları gelip yerinde inceledi. Hani Yunan'ın dediği bu duvarı tank bile yıkamaz dediği duvarlar var ya, çelik zırhlı duvarlar. Tank yıkamaz da Türk yıkar. Buralarda incelemelerde bulundu ve buralara farklı yatırımlar yapılacağını, silah sistemleri ve diğer gözetleme keşif sistemleri ve ayrıca Amerika'nın Dede Ağaç'taki dev Amerikan üssünü korumaya almak için oradaki Semadirek Adası, Taşoz Adası ve diğer adalarda gizli üsler kurup havadan, karadan, denizden tüm bölgeyi gözetlemeye alacağını, elektronik harp sistemleriyle Meriç sınırı boyunca ve diğer bölgeler boyunca tamamen bir karartma uygulanacağı iddia edildi Yunan basınında. Çok tehlikeli gelişmeler, çok kritik gelişmeler. Amerika bölgede bize karşı dev bir ordu tesis ediyor. Ha, bu orduyu Amerikan birlikleri orada eğitiyor. Geri onlar çıkacaklar. Hani silahını, mühimmatını, her şeyini veriyor Yunan'a. Bu şaşkaloz Yunan da, papaz kafalı Yunanlılar da sevinçten "Aha, Amerika bize silah verdi, Amerika bize şunu verdi, bunu verdi" deyip alıyorlar. Vakti ve saati gelince Yunanlar bir çılgınlık yapacak. Türkiye'ye karşı bir çılgınlık yapacak. Zaten Yunan basındaki haber şu ki Türkler olası bir şekilde Meriç sınırından, Meriç'ten boydan boya bir saldırı yapabilir. Türkiye ile Amerikan ilişkileri de iyiden iyiye gerildi. Bu gerilimle beraber Yunanistan'da bulunan Amerikan üsleri büyük tehlike altında, kendimizi korumaya alıyoruz. Ulan istediğin kadar kendini korumaya al. İstediğin kadar Yunan'a gazı ver. Sirtakilere gazı ver. Ver buba ver. Ne yaparsan yap. Boş. Vakti ve saati geldiğinde elbet senin o beslediklerin ey Amerika bir çılgınlık yapacaktır. Onların yaptığı çılgınlığa münasebeten biz de karşılığımızı vereceğiz canım. Hepsi bu. Çorum kamyoncuları, Niğde hurdacıları, Edirne hurdacıları. PUBG gençliği yok. Malazgirt gençliği. Daha kayıkçılarımız, balıkçılarımız, nelerimiz nelerimiz. Hazır, daim hazır. Ordumuzun yorulmasına gerek yok canım. Zaten İHA'larımız, SİHA'larımız, CİHA'larımız, jetlerimiz, insansız deniz araçlarımız, denizaltı araçlarımız, daha nelerimiz nelerimiz. Bu yarım etek zirtakilere yeter artar bile. Hepsi bir hazırlık içinde. Onlar hazırlığın büyüğünü yapsınlar. Biz de hazırlığın büyüğünü yapıyoruz. Onlar geleceğin dünyasında Türkiye olmasın diye adımlarını atsınlar, kurgularını yapsınlar, etrafımızı kuşatsınlar, ateş çemberini yapsınlar. Ama ve lakin o ateş çemberini yenecek, aşacak, yaracak güç elhamdülillah bizde var. Bizler bir şehit olur ama bin doğarız fakat doğru bildiğimiz yoldan asla ama asla geri durmayız. Ne diyoruz? İstediğiniz kadar birleşin, bir araya gelin. Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.